Söz Fakirlerinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fiat Egea'nın kaput altı fitil ve bakalitini değiştireceğiz. Elimizde arkadaşlar e, ünlü otodan aldığımız e, fitil var. Kaput altı bakalitleri var. Nasıl takılır göstereceğiz size. Nasıl, nereden aldığımızı gösterelim. Şöyle bir adet. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar, ürünler orijinal. Fiat'ın orijinal parçaları. Şimdi takacağız, nasıl takılır göstereceğim. Bir sökelim arkadaşlar şunu. Bayağı kaliteli duruyor bak. Poşetleri falan. Kargosu iyi geldi öncelikle. Böyle bu şekilde gelmedi. Daha güzel bir şekilde geldi. Anlatayım. Şöyle izleyin arkadaşlar. İyice izleyin bunu. Açtık arkadaşlar. Şimdi takacağız. Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bakın yanlış yapmayın. Şu şekilde takacağız. Takıyorum. Yani tam kanallarına oturtturun ki çıt diye ses gelsin arkadaşlar. O, o heh, tık diye tam oturacak bir şekilde aynen. Aynen bu şekilde oturacak arkadaşlar. Bak şöyle beş tane vidası vardı. Evet. Bu vidaları takacağız. Bunlar sanırım diş. İlk defa takıyorum ben de. Diş mi? Dur bakayım. Arkadaşlar diş gibi duruyor ama diş değil herhalde ya. Baskı mı? Baskı. Aynen sağlam bastırıyor arkadaşlar. Dur bakayım şuraya bir deneyeyim. Bir dakika şunu da deniyorum. Deniyorum. Yok yok, diş değil bu arkadaşlar. Diş olmuyor. Sağlamca bastıracaksınız arkadaşlar. Bayağı sağlam bastıracaksınız aynen. Çat diye ses gelecek böyle. Bakın. Çat. Heh. Bu şekilde bastıracaksın arkadaşlar. Sağlam bastırdığınız zaman olacak. Gayet hoş bir görüntüsü oluyor. Yani sıfır aldığınız araçlarda olmuyor bu genelde. Kiminde oluyor ama genelde olmuyor. Şunu da takalım. Şu şekilde. Aynen. Alt işlem tamam arkadaşlar. Alt işlem bu kadar. Şimdi üst işleme geçeceğiz. Arkadaşlar şu anda üst işleme geçtik. Şimdi üst bu şekilde arkadaşlar şöyle. Hani kaputun şekline göre baştan başlayacağız. Tak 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 diye gideceğiz, takacağız. Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle en baştan tak başladı. Aynen. Sesler biraz korkutucu gelebilir ama geliyor işte. İyi. Güzel. Takıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tak. Şu en sondaki bantı sökeceğiz arkadaşlar. Şu bantı söküyoruz öncelikle. Heh, onu sök arkadaşlar, yapışsın. Üç zaten. Sağlam bir bant. Sıkıntı yaşamazsınız hani. Aynen. Şu şekilde tak. Taktık arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Bitiyor. Çok az kaldı. Bak. Şunu da taktık. Şunu da. Şunu da. Sondayız evet.
Bak. Aynen mis gibi oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu bence. Arabada güzel bir görüntü veriyor. Hem de sudan falan koruyor yani. Bayağı kapatalım şimdi. Artık kapattık. Görüntüsü güzel. Bu kadar. Kolay işlem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda size kapı altı bakalit nasıl takılır onu da göstereceğim. Görüşmek üzere.